kadar abi? Bir dakika bakar mısınız? Evden bazı şeyler ısmarladılar da. Meyve, domates, salatalık. Dinliyorum, dinlemez olur muyum? Ah, neyse, zaten istediklerimin hepsi burada yazılı. Birazdan gönderi verin lütfen. Bizim evi biliyorsunuz değil mi? Evet, tabii. Bilmez olur muyum? Getirdiniz mi? Hizmetçi bugün izinli, şuraya bırakın! Ne tuttu? Borcum ne kadar? Borcum ne kadar dedim, İşitmediniz galiba? Şey, eh, burada yazılı. Hepsi 92 lira 40 kuruş. Buyurun. Ah, tamam tamam. İstek Bu yarın getireceksin listesi. Peki. önemli bir şey söyleyeceğim. Bir dakika gelir misin? Tabi. Biliyorsun, bu sene fakülteyi bitirdim. Sana olan ilgimin farkındasın. Eğer benimle evlenmeyi kabul edersen, çok mutlu olacağım. Evlenmek mi? Bunu hiç düşünmemiştim. Seni severim Bülent. Hem yakışıklı, hem de iyi bir insansın. Ama evlilik başka şey. Önce aşık olmak lazım. Seni çok severim, bir kardeş gibi. Henüz aşık olacağım kimseye rastlamadım. <laughs> Hadi gel dans edelim. Ne oldu buna be? Sevgili babacığım... ...şu satırları okurken ne kadar üzüleceğini biliyor. Ama duygularımı senden başka kime anlatabilir? Doğduğundan beri daima mutsuz bir insan olarak yaşadım. Bunu sakın sana karşı yapılmış bir sitem sanma. Annemin vakitsiz ölümünden sonra sen beni mutlu edebilmek, yetiştirebilmek için elinden gelenden de fazlasını yaptın benim garip misacım hiçbir zaman saadeti tatmama imkan vermedi. Hele içine düştüğüm ümitsiz bir aşk bendeki yaşama gücünü yok eden son darbe oldu. Belki yaşamak çok genç ama inan yaşamaktan yoruldum. Birazdan tepedeki kayalara doğru bir yürüyüş yapacak ve düşüneceğim. Oraya vardığım zaman hala aynı kanaatte olur ve düşündüğümü yaparak geri dönmezsem ne olur beni affet. Son günlerde bizim oğlanın halinde bir gariplik var Murat Reis! Ne gibi gariplik bu? Ne bileyim, hiç yüzü gülmez, laf edelim dersin konuşmaz, hep içine kapalı. Var bu oğlanın bir derdi ya, biz keşfedemedik. Dur canım, hemen kötü bir şey kondurma, ne derdi olacak? Gençler bu yaşlarda böyle olurlar. E peki, şöyle ağzın ağrıyor bir laf almayı denemedin mi? Denemez olur muyum? Kaç kere... Neden böyle dünyaya küsmüş gibi bir halin var be oğlum? İnsanlardan neden böyle kaçarsın diyecek oldum. Her seferinde bir derdim yok baba deyip lafı kapattı. Ömer! Demek bunun için. Demek aşk için kendini öldürmeye kalkıyorsun. Zaten boyu uzun olanlarda akıl bulunmaz derler. Ama yine de bu kadar kafasız olduğunu bilmiyordum. Rahat bırak beni. Evet. Bırakayım da kendini aşağı, at, değil mi? Ben de seni bir adam sanırdım. Ulan insan kendine aşık oldum diye öldürür mü be? Senin aşk dediğin nedir ki? Palavra. Hah, hadi yürü, yürü. İnelim buradan. Başım döndü. Hadi yürü. istiyorum <Sessizlik> sana.